Şarjör mandalına basılarak şarjör yerinden çıkartılır. Fişek yatağında mermi olup olmadığı kontrol edilir. Yay dayama mandalı döndürülür ve mekanizma yerinden çıkartılır. Mekanizma yayı, yay mili ve yay dayama yerinden çıkartılır. Tabancamızın bu şekilde sökme işlemi tamamlanmış olur. Yay dayama yerine yerleştirilir ve pozisyonu kontrol edilir. Yay mili ve mekanizma yayı yerine yerleştirilir. Mekanizma kontrollü bir şekilde yerine yerleştirilir. Yay dayama kilit konumuna getirilir. Şarjör tabancaya takılarak montaj işlemi tamamlanır.